Girişimci bir ruha sahip insanları bilirsiniz. Hepinizin hayatında böyleleri vardır. Sürekli kendilerine milyonlar kazandıracak iş hayali kurarlar. Kimi zaman anlık fikirlerle, kimi zamansa kapsamlı bir çalışmanın sonucunda çeşitli fikirler üretirler. Böyle olması normal çünkü önümüze Elon Musk ve Jeff Bezos gibi başarılı örnekler çıkıyor. Ancak bu örnekler ilham kaynağı olduğu kadar moral de bozabiliyor. Öyle ki çoğu zaman fikirlerimizi yetersiz ya da anlamsız görüyoruz. Fakat bilmeniz gereken bir şey var ki milyonlar kazandıracak işlerde her zaman mantık aranmıyor. İşte o fikirlerden bazıları. Listemizin ilk sırasında çocukluğunuzdan hatırlayacağınız koosh ball var. Bu yapışkanlı, kirpi gibi dikenleri olan yumuşak top bin dokuz yüz seksen yedi yılında Scott Stinger tarafından icat ediliyor. İlk zamanlarda ticari bir amaç taşımayan, hatta Stinger'ın sadece kendi çocuğu için yaptığı oyuncak bir anda mahalledeki diğer çocukların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Bu talep mucidini zengin ediyor. Mucit baba şirket kuruyor, Koosh Ball seri üretime geçiyor. Aradan geçen on yılın ardından şirket oyuncak devi Hasbro'ya tam yüz milyon dolara satılıyor. Kimi zaman milyonlar kazandıracak bir fikirle tesadüfen karşılaşabilirsiniz. Renkleriyle çocukları cezbeden bir o yana bir bu yana savurduğumuz oyuncak yay da onlardan biri. Çünkü deniz mühendisi Richard James bu icadı yaptığı sakarlık sonucunda buluyor. Germe yayını yere düşüren James, yayın zeminde yaylanmasını izliyor. Çeyrek milyarlık iş fikri böyle ortaya çıkıyor. Yayın oyuncağını yapan mucit tanesini bir dolara satıyor. bir dolar deyip geçmeyin. Bu icadıyla toplam iki yüz elli milyon dolarlık satış yapıyor. Sırada bugün hala menümüzde tavuk olduğu zamanlar içimizden oynama isteği taşan lades kemiği var. Kemik kime denk gelirse başlayan bir çeşit iddia oyunu doksanların sonunda Amerika'da bulunuyor. Aileler bu ritüeli şükran günlerinde hindi yerken gerçekleştiriyor. Ken Oroni isimli mucit iki kişiyle sınırlı olan oyuna tüm ailenin katılması için kemikleri plastik malzeme kullanarak çoğaltmaya karar veriyor. Bundan bir kutu oyunu elde eden Oroni, Amerika'da iki yılda kırk eyalete yayılan satış noktalarıyla bir milyon dolar para kazanıyor. Sırada gülümseyen sarı yüzler var. İlk bakışta size bir şey ifade etmeyebilir. Ancak merak etmeyin, üreticisi Charlie Ball'a da bir şey ifade etmiyor. Yalnızca üç yüz dolar kazanan Ball sonrasında telif almaya gerek olmadığını düşünüyor. Mucidi tarafından potansiyeli fark edilemeyen ikon, Bernard ve Mary Spain isimli iki kardeşin dikkatini çekiyor ve ürünün yasal haklarını onlar satın alıyor. Haliyle esas parayı bu iki kardeş kazanıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında elli milyon dolar elde ediyorlar. Gelelim yakın dönemin en popüler ürünlerinden olan stres çarkına. Aslında icadı yirmi yıl öncesine dayanıyor. Bu çark Florida'da yaşayan altmış iki yaşındaki Catherine Heringer tarafından yedi yaşındaki kızını eğlendirmek için icat ediliyor. Heringer, gülümseyen sarı yüzler ikonunun mucidi gibi patent almayı ihmal etmiyor ama sonu yine aynı oluyor.
sekiz yıl boyunca elinde tuttuğu patentinin iki bin beş yılında dört yüz dolarlık ücretini ödeyemeyince patent boşa düşüyor. Şu an patenti alan firma ise her ay milyonlarca dolar para kazanıyor. Görüldüğü üzere ilk bakışta saçma gibi görünen ve potansiyeli fark edilemeyen birçok ürün mucidine milyonlarca dolar para kazandırıyor. Bu yüzden aklınıza parlak bir fikir geliyorsa asla küçümsemeyin. Çünkü gerekli fonu sağladığınız takdirde bir anda milyoner olabilirsiniz.